Ananın amını sikerim.
Yükselme amına kodumun evladı ha?
Ananın amına şap. Ananın amına böyle bir şap. Ananı götten sikerim. Ananı ders düz yatırı sikerim. Ses anasının amına koydum oğlum.
Ha? Ha? Ananı yine ananı pişiririm. Ananın amını yerle bir ederim.
Baba sikerim baba diyeceksin.
Ananın amını yerle bir ederim. Bacının amına koyarım.
Mavi baba. Mavi baba ananımı çok siktim diyeceksin.
Ha?
Ananın amını delerim.
Yüksel orospu evladı.
Yarın baba diyeceksin. Ananın amını delerim.
Evladı.
Ölmüş ananın sikerim.
Evladı.
İnsan kızına yarrağımı saplarım.
Yüksel. Ha?
Saplarım.
Amına kodumun çocuğu yüksel.
Ben namı diğer DJ Romantik Şair.
Ha? Bacısının amına Beşiktaş oynadım yüksel.
Ben amına kodumun çavuşu.
Ha?
Ananın amını delerim.
Bacının amına kodumun evladı yüksel.
Anasının amına kodum hemen. En kasesinden balın kasesinden for for.
Bekle bekle yüksel yüksel yüksel.
Çilekli for. Muzlu for. Sütlü for. Bu amına kodumun yıkım evladının sesi geliyor mu kardeşlerim benim? Lan yukarı.
Tamam şimdi romantik. Ananı yerim ananı sikerim amına kodumun çocuğun anamını yerle bir ederim bacının amına koyarım amına kodumun evladı.
Ölmüş ananın anasının amına kodum evladı.
Bacının amını kapatırım bacının amını sikerim.
Amını delerim.
Hey yüksel amına kodumun evladı sesin çıkmıyor ha.
Öldüm.
Amına kodumun çocuğuna bak ha.
Öldüm amına.
Anasının amına Beşiktaş oynadımın evladı ha.
Öldüm. Öldüm.